Evet arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, birkaç gündür video atamıyorum. Çünkü hem e, işten dolayı üç on bir çalışıyorum. Maalesef e, fabrikada olduğumdan dolayı maalesef atamadım. E, şimdi sizlerle bir tane Fire karakteri yapacaktık. Bunun sözünü vermiştim. E, ben bir tane Trojan karakterini yüz otuz seviye yaptım. Yani leveli yüz otuza çıkardım. Şimdi bunu yüz otuz yedi yapacağız ve Power Expal'da X P e, vermiyor diye bir şikayet vardı. Yaklaşık iki X P, üç X P, az X P veriyor denildi. E, bunu biz yani yüz otuzdan yüz otuz yediye level yapmak için toplam elli tane e, Power Expal kullanmamız gerekiyor. E, başlayalım isterseniz şu şekilde e, yirmi X P verdi. Bir daha yirmi, bir daha yirmi, bir daha yirmi. Şu an yüz otuz bir olduk. beş tane gitti. bir, iki, üç, dört, beş, yüz otuz iki olduk. bir, iki, üç. Benim burada bayağı bir stok yapmıştım ben, e, lazım olacak diye. yüz otuz üç oldu. Hala yirmi X P vermeye devam ediyor. yüz otuz dört yaptık. yüz otuz dört levelden sonra on X P veriyor. Yani otuz tane falan daha gidecek, e, demek oluyor bu. Şöyle şuraya on yedi tane burada var. Pardon. E, yirmi yedi. Bunların hepsini bir kullanalım. Şöyle F bire basarak kullanacağım ki daha kolay olsun. yüz otuz beş olduk. yüz otuz altı olduk. Son iki tane kaldı. Şuradan iki taneyi de alalım. Şu anda karakterimiz yüz otuz yedi level yaptık. Ee, bu şu şekilde oluyor yine dediğim gibi yüz otuz levelden sonra elli tane Power Expal'ınız varsa karakterinizi yüz otuz yedi yapabiliyorsunuz. Ee, şimdi Fire yapmak için Trojan Warrior Fire, e, yapmamız gerekiyor. E, Trojan olmasının tek sebebi, e, şöyle göstereyim, Cyclone. Yani Fire'da Cyclone kullanımı, e, gayet başarılı, gayet güzel bir olay. E, hem hızlı hareket edebiliyor hem tornadoyla, e, rakiplerine hızlı vurabiliyor. Hazır aklımdayken buradaki skill'lerini de toplayayım ben bunların. Çok fazla bir işimize yaramayacak ama, e, yine de toplayalım. E, zaten Get Promet yapmıştım ben bunu. Yani son sınıfa ulaştırdım. Trojan Master. E, şimdi R B'ye gidiyoruz.
Şöyle markete geçelim. Ee, bunda Celestial Stone var mıydı? Sanırım yok. Oradan bir tane hemen şuradan shopping mall'dan çekelim. Daha sonra yeni gelen bir olay daha var. Ondan da bahsetmiştim. Ee, onu da sizlerle birlikte yapacağız. Şuradan bir tane Reborn kıralım. Biraz kasma var oyunda. O da benim üç e, tane çar açık burada. O yüzden yapıyor. Bilginiz olsun. Yani sizinle alakalı bir olay değil. Ee, eksi hangi iteme yapabiliriz? Gerek yok ya. Hangisini yaparsa yapsın problem değil bizim için o. Warrior'a kırdık. Bir tane Warrior'umuz hazır. Ee, şimdi bunu tekrardan biliyorsunuz ki yüz otuz level yapmamız gerekiyor. Yine burada bizim X P mobumuz var. Şu arkadaşa vurmaya başlayalım. Ee, zaten burada level atlıyor. Bu burada level atlarken ben diğer karakterimize geçip, e, yeni gelen özellikleri size anlatayım. Şimdi yeni gelen ne var? Ee, biliyorsunuz ki V I P altı olmanız gerekiyor bazı şeylere ulaşabilmeniz için. Şuradan göstereyim. Burası normalde, e, V I P beşlerde açılmıyor. Trojan karakterinde göstereyim onu ben size. V I P altı istiyor burası. Onu nasıl alacağımızı göstermiştim. Şunu kapatalım. Bu pek işimize yaramayacak. Şimdi Trojan'la ilgili bir olayımız yok. Şurada bizim vote puanımız var. Gördüğünüz gibi. Buna on iki saatte bir vote veriyorsunuz. Yani puan veriyorsunuz ki, e, bizim sayfamıza, e, öne çıkarılsın diye. Öyle söyleyeyim ben size. Kaç votemiz vardı bizim? seksen bir vote puanımız var. Ben aldığım için onu da göstereyim yine şuradan. E, V I P altıdan alabiliyorsunuz. Bende olduğu için ben bir daha almayacağım. Şimdi oyunumuza şöyle bir olay geldi. Ee, biraz sunucu boş. Neden boş onu da söyleyeyim. Ee, reset gece atıldığı için maalesef saat, e, gecenin beşi. Reset gece atıldığı için, e, maalesef bu şekilde sunucu biraz kimse yok. Öyle söyleyeyim. Şimdi V I P altı aldığımızda bize nasıl bir özellik geliyor? Şurada bir tane N P C'miz var. Buraya girdiğimizde gördüğünüz gibi burada sadece siz varsınız. Başka hiç kimse olmayacak. Burada istediğiniz şekilde item kasabileceksiniz. Yani yok Archer kovaladılar, yok Fire yakaladı, yok şu oldu, yok bu oldu. Ee, gerek olmayacak. Tabii ki sadece bu V I P altılara özel olacak. Bir de şey de tekrardan eklendi. Bu scatter yazdığımızda biliyorsunuz kendi otomatik Ben ellemiyorum. Gördüğünüz gibi kendi otomatik e, çokluyu atıyor. E, biraz hayvan az gibi ama yani bence idare eder e, gibi geliyor. Ne olur ileriki zamanlarda biraz daha spamı arttırma şansımız olabilir diye düşünüyorum. Ya bu da e, G M arkadaşımızın yaptığı bir e, güzel map diyebilirim. Bir de trash yazdığımızda yerdeki itemleri görmüyorduk sanırım. Öyle hatırlıyorum. Şimdi bunlar kaybolduğunda bir daha item görmeyeceğiz. Öyle hatırlıyorum. Bir, e, biraz kasalım isterseniz. Burada göreviniz de sayılıyor. Hani Bird Island'da biz görev alıyorduk ya. Oradaki göreviniz de sayılıyor hem. Yani burada artı üç stone'nizi, Power X balınızı rahatlıkla kasabilirsiniz. Yeni gelen özelliklerden bir tanesi bu. Ee, bugün pazar, e, Guild Savaşı'nda ben olmayacağım büyük ihtimalle. Çünkü dediğim gibi vardiyalı çalışıyorum ve üç on bir vardiyasındayım. Yani tam savaş bitecek bir saat sonra falan ben geleceğim. E, haberiniz olsun. Ha ama e, G M atıyorum video çekerse o videonun e, izleriz. O şekilde hani yorumlama tarzında bir e, video çekebilirim. Tabii G M video çekmek isterse çekerse. E, o şekilde söyleyeyim sizlere. Burada karakterimiz ne durumda? seksen level olmuş. Explosion'ımız var. E, burada biraz zor level atlıyor. Bir de şu şeyleri yükseltmem lazım biraz. İtemleri de yükseltmem lazım. Yani siz oradaki karakterinizle uğraşırken e, buradaki otomatikman scatter atabiliyor. O yüzden buradaki karaktere iki dakika geçeceğim ben. Medpack'lerimiz hazır. Yani med scroll'larımız hazır. Güzel bir fire yapalım. Hem fire e, nasıl olacak, nasıl gidecek ona da bir kontrol ederseniz. Baştan elimizdeki club'ı yükseltelim. Club'la takılırız zaten e, şey olana kadar. Metler kalmadı herhalde. Zaten bunları daha önce sizlere göstermiştim ben. Çok bir ayrıntıya girmeye gerek yok. Şöyle devam edelim. Ring'i de yükseltelim. Ring de bize atak veriyor. Yani biraz daha hızlı e, level kasarız. Yani şöyle bir olay. Ne kadar fazla vurursanız e, boss'a o kadar hızlı level atlarsınız. Mantık bu. altmış olduk. Şu kaç oldu? Bu da altmış. Ring'e bir daha bastık. Bir daha bastık. seksenlik ringimiz oldu.
Bunu da biraz daha yükseltelim. Yani ne kadar yüksek level item o kadar e, fazla atak, o kadar hızlı level demek. O yüzden devam edelim. Hatta şuradan bir e, promet de yapalım isterseniz. Breach Warrior yaptık. Ne istiyor yine? Emerald. Burada Emerald'ımız var. Bir tane Emerald aldık. Bir daha yaptık. yüz levelde yapacağız şimdi bir dahakine. Gördüğünüz gibi X P kaç kaç geliyor. Biraz önce kaç geliyordu. Şu anda kaç kaç geliyor. Bu şekilde hızlı bir e, level atlayabilirsiniz. E, bu karakterimizi de dediğim gibi yüz otuz yedi yapacağız. Yani Warrior yüz otuz yedi olacak. Warrior'dan sonra bütün skill'lerini alıp o karakterimizi Fire yapacağız. Fire'la da Tornado kullanarak e, keyifli bir oyun sergileyeceğiz diyeyim. Fire'ın atağını biraz düşürdü. Onu da yani onun da bilgisini vereyim. Çünkü e, full artı sekiz Tro'ya full artı altı Fire yaklaşık üç buçuk K falan vuruyordu. Yanlış bilmiyorsam iki buçuk K'ya ya da üç K'ya falan düşürdü. Yani çok fazla düşürmedi yine. Ama Fire oynamak için gerçekten e, güzel bir zaman. Arkadaşlar bu arada hani videoyu beğenmeyi unutmayın. E, kanala da abone olursanız sevinirim. Ya burada ne var? Çok fazla spam yok. E, tek problem o olabilir. Yani problem de değil aslında ama yani ben burayı sadece e, göstermek için e, açtım sizlere. Yani burada sıkılırsanız tekrardan Bird Island'da geçebilirsiniz. E, ama burada dediğim gibi sakin sakin, keyifli bir şekilde böyle e, kimseden kaçmadan sakin sakin oyununuzu oynarsınız. Çünkü e, son zamanlarda bana bir fire musallat oldu. O arkadaş da kendini çok iyi biliyor. Yani Twin City Gates'ini F bire koyuyordum sürekli. Yani şuradan Twin City Gate'ye alıyorum. Şu şekilde F bire koyuyorum. Elim hep F birde. Hani geldiği anda F bir e, yapıp Twin City'ye atıyordum kendimi. Yani o yüzden burası rahatlık. P K olayı burada yok. Dediğim gibi spamı biraz daha arttırırsa sanki daha hoş o, olabilir. Niye derseniz üç K hayvan oldu. Ee, yani bayağıdan beri de kasıyoruz. Bu karakterimiz yüz on olmuş. X P iki iki gelmeye başladı. Şimdi birazdan gene bir, e, birkaç iteminin levelini yükseltelim onun. Direkt yüz otuz yapalım. Ee, ondan sonra yüz otuz yedide Fire'a kırarız. Fire'ın itemlerini, e, daha sonra, e, yükseltirim. Yani bir Fire oynama videosu da gelir inşallah.
Fire, Fire muhteşem. Ee, önceden sürekli o şekilde yapıyordum ben. Bir tane Fire karakter, bir tane Trojan karakter. İkisi mükemmel e, şey oluyordu. Yani nasıl diyeyim size, uyumlu oluyordu çok. Mesela LoL'de vardır ya, işte şununla şu karakter çok uyumlu, bunu tutuyor vesaire vesaire. Aynı o şekilde bunda da e, Fire'la Trojan mükemmel. Şimdi bu level atlamayacak galiba. Bunun hemen birkaç tane daha itemini yükseltelim. Şöyle. Yani çok az bir şey uğraşıyorsunuz o kadar yani. Başka bir olayı yok. Şöyle bir de bakarsam güzel olacak. seksen beş, doksan, doksan beş. Yani biraz daha ata yani yükselsin, e, çabuk level atlar. Şuradan bir tane daha medpack açalım. Ringimizi de yükseltelim. Ring zaten yüz on olacak şimdi. Çok güzel. Weapon yükseltelim. Kaç oldu bu? yüz beş. Ya bunları hani boşuna yükseltiyoruz şu an. Niye? Çünkü bunlar bizde e, kalmayacak. Fire itemlerini biliyorsunuz farklı oluyor. Şimdi şey de yapalım. E, buradan get promed'imizi de yapalım. Devam. Yani biraz daha e, çoğaldı. Hem bunu bitirmiş oluruz. Hem de gördüğünüz gibi hala kendisi kasmaya devam ediyor. Hem G P S'niz geliyor hem iteminiz kasılıyor. Bu şekilde bir e, güzel bir map ayarlandı. Dediğim gibi buraya kimse giremiyor sizden başka. E, her karakterin kendi alanıymış gibi ayarlandı. Öyle söyleyeyim. Yani her karakterin kendi bir e, map'i var gibisinden. Şimdi kaç olduk? yüz on dört. Yani biraz daha hızlandı. sekiz sekiz X P geliyor. Devam. Ya buna çift şey giyemiyoruz. O yüzden sıkıntı. Çift weapon giyebilsek aslında problem olmayacak ama tek giydiği için maalesef ya- yavaş vuruyor. Kaç K oldu hayvan? beş K oldu. Şimdi şöyle göstereyim bir de ben size. Buradan bir çıkış yapalım. Buradan çıkışımızı yaptık. Birdisland'a gidelim. Bizim her zaman olduğumuz mekan. Emre merhaba kanka.
Gördüğünüz gibi burada biraz daha e, fazla e, spam var. Yani av yapacak olan arkadaşlar iki yere de kullanabilirler diyorum. İşte biz e, dediğim gibi şu Warrior'u bitirelim. Bunun da bir tane görevini yapalım hazır e, başlamışken. Yine bir görev e, videosu gibi oldu ama en azından bir tane e, karakterimizi yaptık. Power Expand'ların e, nasıl kullanıldığını, kaç level, kaç X P, kaç tane de kaç level e, atlayabileceğinizi söyledik. Sunucumuza buyurun gelin arkadaşlar. Şöyle bir olay, e, Türk sunucularının içinde bence en çok uğraş verilen e, bir server, öyle diyeyim. Çünkü G M istenilen her şeyi yapmaya çalışıyor. E, mesela bir şikayet vardı. Atıyorum trolar birbirine tek atmasın olayı vardı. Şu anda trolar birbirine tek atamıyor. Bu iyi bir şey mi? Ben, bence iyi bir şey. Yani eşit trolar birbirine iki atıyor. Atıyorum benim trojenimde on sekiz K e, şey varsa, H P yani canı on sekiz K ise e, on üç on dört K falan vuruyor. Eşit olduğum bir trojen karakteri. Sizlere öyle söyleyeyim. Şurada zaten yazıyor yüz yirmi üç level oldu karakterimiz. Oradan da takip edebiliriz. Şimdi o yüz otuz olduktan sonra Fire Reborn'u yapalım. Ee, ondan sonra büyük ihtimalle videoyu sonlandırırım. Dediğim gibi yani keşke Guild Savaşı'nda olabilsem ama maalesef, e, çalışıyorum. Yani çalışmak zorundayım. Şimdi gördüğünüz gibi kaç K ile girdik? Burası niye böyle oldu? Galiba bug yakaladık. bin dört yüz seksen, bin dört yüz doksan dört. Allah, şurada bir bug yakaladım sanki. Sanki odadaki kestiğimiz hayvanlar işlemiyormuş gibi hissettim. Onu tekrardan bir deneyeceğim. Onu tekrardan bir deneyeceğim. Çünkü orada kastık on K var. Orada da şeyle kastık biliyorsunuz. Dur dur dur. Ulen G M, ulen G M. Ona bir bakalım da tekrardan bir kontrol eder olmazsa. Normalde işe yaraması gerekiyordu. Birazdan deneriz onu da tekrardan. Hatta birazdana gerek yok. Şöyle yapayım ben. V I P altı altı aldığınızda store yazarak bütün itemleri gönderebiliyorsunuz. Bunu da daha önce söylemiştim zaten. Bu da bilginiz olsun.
V I P altı gerçekten kolaylık. Mükemmel bir olay. Ya bunu da zaten puan vererek, e, kasabiliyorsunuz. İnternet sitesi üzerinden de yani aylık isterseniz aylık da satın alabiliyorsunuz bunu belirli bir ücret karşılığında. Onu da internet sitesine girdiğinde, girdiğinizde, e, bir kontrol ederseniz nasıl olduğunu, şu an ben inanın bilmiyorum. Şimdi şunu yüz yirmi sekiz oldu. Şuna bir bakalım. sekiz K hayvan çünkü şöyle yapalım tekrardan. V I P altı map'ine girelim. sekiz bin dört yüz kırk. Şöyle bir devam edelim. sekiz bin dört yüz kırk. Buradaki hayvanlar sanki sayılmadı gibi. sekiz bin dört yüz, sekiz bin altı yüz. Şu anda sayıyor ama, e, map'ten çıktığımda sanırım saymayacak. Sanırım öyle bir bug var. Bug da değil aslında. Belki de bilerek öyle ayarlamıştır. Yani burası sadece, e, item kasma yeri olarak ayarlamıştır. Yani tahminim öyle de olabilir. Onu bir sorarız, öğreniriz. Duruma göre, e, açıklamasını yaparız diyorum. Şimdi sekiz bin dokuz yüz oldu. dokuz bin. Çıkış yaptık. dokuz bin yirmi altı. Şu Birdland'da bir daha gidelim. Ee, şöyle. Şimdi dokuz bin yirmi altı. Bakın düşüyor. Evet. Ee, bunu yani orada kestiğim hayvanları saymıyor. Bu güzel. Bunu bu yakalamamız güzel oldu. Ee, G M arkadaşımıza burayı söyleriz. Ona göre bir açıklamasını yapar. Dediğim gibi sadece, e, orası item kasmak için de yapılmış olabilir. Sanırım bu arada karakterimiz bizim aynen yüz otuz yedi oldu. Şuradan şeyleri de yapalım. Bir tane Moonbox lazım bize. Bütün skill'lerini de toplayalım. Shell'de aldık. Superman'i alalım. Çok bir işe yarayan skill yok diye tahmin ediyorum da burada. Şimdi yüz otuz yedi. Çift R B'yi nereden yapıyorduk? A P E. A P'ye gitmemiz gerekiyor. O hala kasmaya devam ediyor görüyorsunuz. on dört bin, on beş bin hayvan vardı. Şimdi şunun işini halledelim. Bakalım kaç hayvan olacak. Scatter olayı çok güzel. Çünkü, e, atıyorum susadınız, su içmeye gideceksiniz. Karakterinizi bırakıyorsunuz orada. O hala kasmaya devam ediyor. Yani hala item kasıyor, G P C kasıyor vesaire vesaire. Şimdi bize şu sarı tokenden lazım. Bir tane bundan alalım. E, çift R B'mizi yapalım. Eksi buna mı yaptı acaba? Ona neyse bakarız birazdan. Ben hazırım. I am ready. Eksi diyelim. Şimdi burada Fire'ı seçtikten sonra Revert'ümüz hazır. Fire'ımız hazır.
Fire Twist. Gördüğünüz gibi Cyclone geldi. Tam zamanında geldi bir de. Şuna birkaç tane vuralım bari level atlasın. on beş bin beş yüz. Yani biz o karakterle uğraşırken on beş bin, yani beş yüz tane hayvan kendi kendine, e, kasıyor. E, yumurta hala devam ediyor. Bilginiz olsun. O medpack'lerin hepsini ben yumurtayla yaptım. Onu da söyleyeyim. Çünkü çok fazla mad scroll veriyor. Ya bir yandan iyi, bir yandan, e, ben çünkü fazla karakter yaptığım için şu an beş tane benim full yüz otuz yedi level altı altı, e, karakterim var. iki tane Archer, iki tane Tro, bir tane Fire. Yani bu şekilde full, e, karakter yapan arkadaşlar için güzel bir şey ama diğerleri için, yani ben bir tane Trojan'la takılayım diyen arkadaşlar için çok da önemli bir olay değil. Yine söylüyorum, ben yeni gelen arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, hatta bugün bir kardeşimizi yüz otuz yedi level yaptık. Ee, R B'sini de yaptırdık. Water Warrior Trojan bir tane karakter yaptı kendisi. İzleyicilerden birisi o da. Çok teşekkür ediyorum ona buradan. <laughs> on beş yıl sonra beni tekrardan oyuna başlattın demişti. Yani yapacak bir şey yok. Ben de uzun süre oynamamıştım ve ben de başladım. Başlamaz olaydım. <laughs> Saat gecenin beş buçuğu şu anda ve yarın da işe gitmek zorundayım. Ama restart'ı duyunca, e, hem yenilikleri anlatmak istedim hem de, e, uzun zamandan beri görüşememiştik. Bir görüşelim dedik. Arkadaşlar sunucuyu ben, e, açıklamalar kısmına paylaşacağım. Oyunun sitesini, Facebook adresimizi, Discord'umuzu, e, paylaşacağım. Buyurun gelin. Oyunu indirin, gerisini bana bırakın. Ben size öyle söyleyeyim. Çünkü ben full, e, bu şekilde av yapıyorum. Yani leveliniz hazır. elli tane Power X balınızı vereceğim, <laughs> sıkıntı yok. <laughs> O yüzden yani buyurun gelin sunucumuza, beraber keyifli bir şekilde takılalım. E, şimdi bakalım Fire itemleri alacağım ben oradan. Ve Fire'a başlayacağız. Sen kal burada aslında, şöyle kalsın, kasmaya başlasın. Tekrardan devam etsin o. Şuradan gerçi Twin City Gate hadi kullanalım. Şimdi buradan Fire diyoruz. Bütün Fire itemlerini bize verdi mi? Verdi. Mükemmel oldu. Şimdi bunların hiçbirine ihtiyacımız yok artık.
Şimdi Fire. Full artı altı. Bunda güzel Archer kovalanıyor. İlk hedefim o zaten. Şimdi baştan yine e, şimşek skillimizi alalım. Fire'ı alalım. Tornado'yu alalım. Burada pek fazla başka alacağımız bir şey yok. Şöyle bir bakalım yine de. Şimşek candır ya. iki yüz iki yüz vuruyor. Aa, böyle hiç X P gitmez. Bunu şey yapmamız lazım. Bunu da levelini yükseltmemiz lazım. iki yüz iki yüz hayatta X P gitmez. Şöyle şunu acık böyle hareket ettirelim de hayvanların olduğu yere gitsin bari. Bazı yerlerde spam azalıyor. Aslında videoyu kesebilirim burada. Ee, yirmi beş dakikalık bir video oldu. Ne olur ee, fullleyince şöyle güzel bir Archer kovalaması olur. Güzel bir fight denk gelir. Orada e, Fire'ın karakterinin nasıl oynandığını gösteririm. Şöyle yine göstereyim ben sizlere. Fire'ımız hazır. Full artı altı itemiyle birlikte. Bu itemler çöp oldu. Bunlara işimiz yok. Bunları da böyle yere atabiliyorsunuz. Zaten yerde kayboluyor. Çok bir ihtiyacımız yok bunlara. Şunu da atalım. Şu armor'u da atalım. Ee, hayırlı pazarlar diliyorum hepinize. Saat on bir gibi falan e, gireceğim bu videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Ee, görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet.